Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Yazmamı göstermedim ben, niyeyse böyle bir başlangıç yaptım bugün. Güzel bir yazmam var. İçerisinde pembe ve mavi ağırlıklı olan, çiçekleri ağırlıklı olan güzel bir yazmam var. Çok şahane bir tığ oyası modeli çıkardım kızlar. Gerçekten ben çok beğendim. Güzel bir iğne oyasını elimden geldiğince sizler için tığ oyasına döndürmeye çalıştım. Hem yapımı kolay arkadaşlar, yine sizi üzmeyecek, yormayacak bir yapılışı var. Hem de gösterişli bir model oldu. Şöyle ben yan yana bir pembe bir mavi kullanarak oyamı çıkardım. Sizlerle de birlikte bir tane pembe yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Dediğim gibi güzel bir model oldu. Böyle çok zarif, çok narin bir model oldu. Sizlerin de zevkine hitap edebildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Tabii ki modelimi beğendiyseniz de lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin kızlar. Ben tığımı arıyorum şu an. Tığımı bulamadım. Tığımı buldum kızlar. Yazmamı da toparladım. Şimdi sizlerle başlar gibi başlayacağız arkadaşlar. Ben tam yerinde bıraktım. Evet, hep beraber başlayacağız şimdi. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden, ilk tığ battığımızdan girdik. Sık iğne ile kapattık. Şöyle bir de ekranımı yakınlaştırayım. Daha net olsun. Girdik, sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, 2 oldu. 2 tane yan yana üçer zincir çekerek başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle dibindeki tığ battıyı bırakıyorum. İkinci tığ battımdan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 6 zincirle yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere alıyorum. Yapmış olduğum 6 zincirlik ana yuvama girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. İpimi bir defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi son kez 3 defa tekrar aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 uzun bir trabzanla tamamladık yaprağımızı. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. En son yaptığım uzun trabzanın altından girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında trabzanımızın üzerine 7 tane sık iğne yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7. 8.'yi ana yuvama girdim, kapattım. Şimdi yaprağımızı yaptık kızlar, bakın. Güzel bir yaprağımızı tamamladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaçtı kızlar? 12. <laughs> Pardon. 12 tane zincir çekeceğiz. Bu zincirimizi çok sıkı çekin kızlar. Güzel kalıp gibi dursun. 12 tane zincirimi çektim. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın hemen yanına tamamladık. Şimdi aynı tığ battının içerisine giriyorum. Ana yuvamız aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 1. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2. 2 zincir 2 3, özür dilerim kızlar, buraları 3 zincir çekecektik. Pardon. Hemen 2 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 1. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 3. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 4. Şimdi yaprağımızı bakın burada yaprağımızı yaptık. Yanına halkamızı yaptık. Araya da 4 tane tığ battısı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tekrar oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle yanındaki birinci tığ battı değil, ikinciden girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. 4 tane tığ battısı yapmıştık. Bunun 2 tanesini yuva yapmakta kullandık. Yaprağımızı yapmak için ortada 2 tane tığ battısı kaldı. Şimdi girdim yuvama, sık iğne ile kapattım. 1. Bugün niye benim böyle kafam dalgın? Özür dilerim. Dönmeyeceğiz kızlar. Çok özür dilerim hepinizden. Ay bismillahirrahmanirrahim. 6 zincir çektik. Oyamızın tersinden girdik, kapattık kızlar. Çok özür dilerim. Vallahi hepinizden çok özür dilerim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şu bir önceki yaprağın yanına 12 zincirle yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip şimdi oyamın düzünü döndürdüm bakın. Tepede kapattığım uç noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Modelimi kuracağım. Tepeye minik bir yuva yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şu 6 zincirle yaptığım yuvanın ana yuvamın içerisine girdim, kapattım. Burayı çok karışık anlattım. Hakkınızı helal edin. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yaptığım ana yuvama girdim. 2, 2 çıktım. İpimi bir defa aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. İpimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. İpimi 3 defa alıyorum. Yine aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. İpimi yine son kez 3 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak uzun trabzanla diğer yaprağımızı da yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. En son yaptığım yapraktan, trabzandan girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında bu trabzanımızın üzerine 7 tane sık iğne yapıp tamamlayacağız. Düğüme denk geldim. Dur bakayım, onu arkaya alacağım inşallah şimdi. 4, 5, 6 ve 7. 8.'ye ana yuvama girdim, kapattım. Aynı tığ battıdan giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum, sabitledim. Bakın kızlar, oyamızın çimenini bu şekilde tamamladık. Yine buraya 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatacağım. 3 zincir çektim. Birkaç tane yapıp ipimi koparacağım kızlar ben burada. Tekrar buraya ara mesafemizi yapacağız. Ve modelimizi kurarak devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi oyamın hiçbir zorluğu yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ben arada mesafe bıraktım. Sizler daha fazla ya da daha az da bırakabilirsiniz. 12 tığ battısı yaptım. 12. tığ battıdan geri dönüp modelimi kuracağım yuvamı yapınca iki oyamın arasında 10 tane tığ battısı kalıyor. Siz istediğiniz kadar ara mesafesini yaparak yazmamızın dört etrafını tamamlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten bugün kafam çok dalgın. Bugün değil aslında, birkaç haftadır kafam dalgın. Bazı sağlık sorunlarımız var. Yani yapıyorum ama öyle yani elimden geldiğince yaparken sayımı unutuyorum. Size söylerken ne söylediğimi bile unutuyorum kızlar. Hakkınızı helal edin. İnşallah Rabbim en kısa zamanda normal hayatımıza döneceğiz Allah izin verirse. Şimdi kızlar çimenimizi, yaprağımızı yaptık. Modelimizi kuracağımız zeminimizi hazırladık. Hemen pembemle devam edeceğim. Şöyle tığıma ipimi sabitliyorum. İki yaprağımın arasına şuraya bir 6 zincirle yuva yapmıştık. Tam ortaya bakın. Tam ortada kızlar. Girdim, sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Şimdi buradan sonra ilmeklerimizi yaparken dondurma çubuğu kullanacağız. Dondurma çubuğu yoksa elinizde kalemle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlmeklerin boyu aynı oluyor. Benim elimde dondurma çubuğu vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Siz de yoksa kalemle de yapabilirsiniz. Birinci ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım.
İkinci ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Çubuğuma üçüncü ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 4 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 5 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 6 oldu, 3, 6. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, çubuğuma taktım, 7 oldu. Şimdi 7 tane çubuğumun üzerine ilmek aldım. Siz kalemle de bunu yapabilirsiniz. 7 ilmeğimi aldım. Aynı yuvaya girdim, kendime bir ilmek aldım, kapattım. Üzerine bir tane zincir çektim. Burada küçük bir örümcek yapacağız. Bu örümceğimizin ilmeklerimizle aynı boyda olacak kızlar. Bakın şöyle tuttuğumda bakın aynı boyda. Örümceğimi yaptım. Şuradaki yaprağımızın tepedeki 4 zincirle yaptığım yuvaya giriyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. Çubuğumdan ilmeklerimi yavaşça çıkardım. Artık çubukla işimiz kalmadı. Hemen sıradaki ilk ilmeğimi alıyorum. Dönmemesine dikkat edin arkadaşlar. Dönerse ilmeklerimizi de düzeltin mutlaka. İlk ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım, kapattım. Bütün ilmeklerimi topladım. Bunu da diğer taraftaki, diğer köşedeki yaprağımın tepesine tutturuyorum. Bakın oyamı döndürmeden oyamın tersinde sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürüyorum. Şimdi şu ilmeğimizin içinden gireceğiz kızlar. Ortaya geçmeyeceğiz daha. Şu hemen dibindeki ilk birinci ilmeğimin içerisinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. 2 ilmeğimin arasında beşer zincirle yaptım. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 4 oldu. İkinci araya geçmeden burada da tekrar ilmeğimin ortasından giriyorum. Bakın ilmeğimin tam ortasından girip burayı sık iğne ile kapattım, sabitledim. Bunu yapmamın amacı şöyle şu ilmeklerim tok dursun diye kızlar. Bakın şöyle açık açık daha güzel dursun. Böyle büzük durmasın diye. O yüzden birer kere bu ilmeklerimin içine sık iğne ile giriş yapıp kapatıyorum. Tekrar devamında 2 zincir çekiyorum. Sıradaki 5 zincir ikinci yuvama geçiyorum. 5 zincirle yaptım. Yuvaya girdim, kapattım 1.
2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım 4. Tekrar 4 tane ikişer zincir çekerek kiprik yaptım. Hemen yine sıradaki ilmeğimin ortasından geçiyorum. Ortasından girdim, bir sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki aradan giriyorum, kapattım 1. 3. araya geçtik kızlar. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. Bakın çok güzel oluyor. Oyamız oluşmaya başladı. Hemen sıradaki 4. ilmeğimin tam ortasından girip bir sık iğne ile kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yandaki 4. 1, 2, 3, 4. yuvamıza geçtik. Girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 4. Tekrar sıradaki ilmeğimin 5. ilmeğimin, bakın 1, 2, 3, 4, evet 5. ilmeğimin ortasından içinden geçtim. Bir sık iğne ile kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Sıradaki araya girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 4. Hemen sıradaki 6. ilmeğimin ortasından giriyorum içinden bir sık iğne ile kapattım tekrar. Yine 2 zincir çekiyorum. Sıradaki aradan girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Aynı yuvadan girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım 4. Tekrar 7. ilmeğimin tam ortasından içinden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Son kez yine 2 zincir çekiyorum. Son arama girdim, kapattım 1. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 2. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 3. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım 4. Şimdi kızlar burada bakın şurada örümcek yapmıştık. 8. ilmeğimiz örümcekti. Bu örümceğimizin ortasından, yani şöyle ikisi bir tarafta biri bir tarafta kalacak şekilde tam örümceğimin ortasından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve yaprağımı ilk başlangıç olan 5 zincirle yaptım. Bakın yaprağın tepesindeki yuvamdan girdim, bir sık iğne ile kapatıyorum. Zincirimi çektim, ipimizi kestik kızlar. Oyamız zor değil, yapılamayacak, sizi zorlayacak bir model değil. Birazcık emek ister ama güzel bir oya modeli oldu arkadaşlar. İplerimi temizleyip geleceğim hemen.
Evet kızlar, oyamızı tamamladık. İplerimi temizledim. Güzel bir şekilde de ütüledim. Sizlere daha güzel bir görüntü sağlamak için. Gerçekten çok güzel oldu kızlar. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Daha önce de görmedim arkadaşlar ben. Başka bir model yapayım derken dur şurasıyla oynayayım, dur burasıyla oynayayım derken sizlere çok şahane bir model çıkardım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizlerin zevkine hitap eden de bir tığ oyası modeli olmuştur kızlar. Şöyle yan yana da bakarsanız gerçekten tül kadar zarif, çok narin bir iğne oyasını aratmayacak gerçekten güzel bir model oldu arkadaşlar. Bu kadar yeter herhalde övdüm. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Güzel günlerde kullanın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.